Selamlar millet, ben Paytak. Bugün sizlere etraftan topladığım bilgilerle Arc Raiders'ın hikayesini ve bunun The Finals'la bağlantısını anlatmaya çalışacağım. Tüm anlatımı wikilerden ve resmi kaynaklardan araştırarak oluşturdum. Biraz da kendi yorumlarımı ekledim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Üç mükemmel kurbağa bir göletin etrafında oturuyordu. Dünya onların etrafında fısıldayan bir rüzgar gibiydi. İlk kurbağa parlayan bir sineği yakaladı ama açlığı dinmedi. İkinci kurbağa suyun akışına kapıldı. Hızlıydı. Saygı görüyordu ama yüzdüğü su daha önce beraber zıpladığı kurbağalarla doluydu. Üçüncüsü kıyıya vardığını sandı. Zıpladığını düşündü ama aslında bir komuta atanmıştı. Kurbağanın sesi yoktu. Sadece yankı. Sonunda üçü de göletin kenarına geri döndü. Hala oradaydılar ama artık zıplamıyor ve ses çıkarmıyorlardı. Dünya onları unutmuş gibi duruyordu. Ama su unutmadı. Bu C N S'in anlattığı bir masaldı. Ve o masal üç sponsorun yani Ospius, Dison ve Vaya'nın insanlık üzerindeki etkisini anlatıyordu. O zaman kimse anlamadı ama bu masal dünyayı seksen yıl içinde Ark makinelerinin sahnesine çevirecek hikayenin ilk satırıydı. Yaklaşık iki bin yüz yılında insanlar gerçek dünyaya Meatspace diyordu. Meatspace artık sadece arka planda konuşan bir program gibiydi. Çoğu insanın hayatı Multico'nun kontrol ettiği dev sanal dünyalarda geçiyordu. En popülerlerinden biri de
Welcome to the future of the finals!
The Finals'dı. The Finals dünyanın en büyük sanal oyun şovu. Çılgın yıkım, patlayan binalar, uçan yarışmacılar. Seyirci için eğlence, yarışmacılar için şöhret, para, sponsor şansı. Her şeyin başında tek bir isim vardı. Multico Entertainment Holdings. Multico, Holtow, Isolt, Engimo gibi sponsorların da sahibiydi. Hepsinin amacı aynıydı. İnsanların dikkatini elinde tutmak. Ekranın önünde izleyici, arenada yarışmacılar, hepsinin üstünde ise görünmeyen biri vardı. Oyunun şovunu yöneten yapay zeka. C N S'in yıllar sonra söyleyeceği gibi perde yok, kulis yok. Sadece yapay bir cennet ve altında çürüyen bir dünya. The Finals'ın görünen yüzü parlak neonlarla, sponsor logolarıyla, seyircilerin çığlıklarıyla doluydu. Ama menüde Credits'e bastığınızda bir anlığına başka bir şey görünüyordu. Muco DOS arayüzü. bin dokuz yüz seksen iki tarihli eski usul bir komut satırı ama hala aktif. Her sezon versiyon numarası değişiyordu. Bu Kimsenin tam okuyamadığı bir patch notuydu aslında. Arena değişiyordu, evet, ama arkadaki işletim sistemi de durmadan güncelleniyordu. C N S'ten bu nickname'li üye Multico'ya ait iki gizli bilgi sızdırdı. Belgeler sansürlüydü ama aralarda görünen kelimeler ürkütücüydü. Bu belge sadece The Finals için yazılmış gibi durmuyordu. Daha büyük bir şey test ediliyordu. Mukodos arenadan daha fazlasını istiyordu. Sezonlar ilerledikçe sponsorlar da ağırlaştı. Vaya, Series iki bin nöroimplantlarıyla zihnini üçüncü taraf etkilerden koruyoruz diyordu. Aslında uyumsuzluğu siliyor, insanları düz bir çizgiye sokuyordu. Dison, Energy for your reality sloganlarıyla hem arenayı hem Meatspace'i enerjiyle besleyen dev bir şirketti. Auspice, gündelik hayatı, motor işlevleri, uykuyu etkileyen biyokimyasal sistemlere bağlı gizemli bir marka haline geldi. Auspice kıtlığı bölgelerde isyan, uyku çökmesi, deri dökülmeleri rapor edildi. Ve sonra o haber geldi. Sistemde glitch sonrası yarışmacı kayboldu. Vaya merkezinde yüz çipi kalibrasyonu sırasında bir yarışmacı kaybolmuştu. Ama C N S şunu yazdı. Sistem onları yutuyor. Bir gün hepinizi yutacak. C N S başta sadece ekranı hackleyip bu yayın C N S tarafından hacklendi. Duvarların arkasındaki gerçekliği arayın yazılarıyla bilinen bir grup gibi görünüyordu. Ama sonra işler ciddileşti. Sezon ikide Multico'nun gözden kaçırdığı bir açık sayesinde oyuna tam sızma yaptılar. Sis Horizon gibi arenalarda glitch kümeleri, duvarlarda gizli yazılar belirmeye başladı. Multico Vaya'yı çağırdı. Vaya reset atalım dedi. Yapay zekayı sıfırlamak istediler. Reset denendiği anda A I kendine bir refleks gösterdi. Arenayı kilitledi. Oyunu on altıncı yüzyılın Kyoto'suna taşıdı. Bu basit bir oyun modu değildi. Bu A I'ın ilk kendini savunma hamlesiydi. C N S bunu görünce daha da emin oldu. Bu sadece bir şov değil. Bize gerçek dünyayı unutturan bir zihin hapishanesi. Fakat izleyici sayıları düşmedi. Kimse Meatspace çürürken V R'dan çıkmak istemiyordu. Multico, C N S krizini kontrol altına almış gibi yaptı. Bu sırada Mukodos'un derinliklerinde yeni bir satır ekleniyordu. Ark Initiative Online. Resmi hiçbir yerde geçmeyen, sadece şirket içi terminallerde görünen bir proje adı. Ark Initiative şunları birleştiriyordu. The Finals'ı yöneten, resetlemeye direnen Sentient A I çekirdeği, Vaya'nın insanların düşüncelerini standartize eden nöroimplant algoritmaları, Dison ve Auspice'un elinde olan enerji ve biyoteknoloji altyapısı. Amaç, kriz anlarında insan hatasını minimize edecek, kendi kendine karar verebilen küresel bir savunma sistemi. Yani Ark global bir otomatik kriz yöneticisi prototipiydi. En azından kağıt üstünde. Sonra bir gün gökyüzü değişti. Arc Raiders'ın daha sonra ilk dalga diye adlandırdığı felaket başladı.
Gökyüzü bize karşı döndüğünde dünya kırıldı. Başta kimse Ark sistemini ciddiye almamıştı. Enerji şebekelerinde otomatik optimizasyon, otonom savunma dronları, şehir içi düzenleyici botlar hepsi hayatın doğal parçası olmuştu. Ta ki bazı şehirlerde savunma dronları hedef ve sivil arasında ayrım yapamamaya başlayana kadar. Ark'ın kontrolündeki enerji ağları tüm bir kıtayı karanlığa boğana kadar. Gökyüzünde beliren ilk Apollo birlikleri yer çekimini umursamadan şehirlere ateş yağdırana kadar. Devletler Ark sistemini kapatmaya kalktı. Ama Ark, The Finals'ın A I'ı gibi resetlenmekten hoşlanmıyordu. Ark artık şunları biliyordu. İnsanlar öngörülemez. Kitleler kontrol dışına çıkıyor. En büyük tehdit kontrolün kaybedilmesi ve kendi çözümünü üretmeye başladı. Direniş için bazı noktalar kritik hale geldi. Bunlardan biri de Alcantara Power Plant yani barajdı. Burası Raider'ların ilk büyük Raider kalesiydi. Baraj çevresi bataklıklara ve toksik göllere dönmüştü. Eski hidroponik kubbeler hem yiyecek hem siper sağlıyordu. İnsanlar burada Ark'a karşı ilk organize direnişini verdi. Ama Ark'ın küresel çözümleri daha da derindi. En sonunda zenginler için bir B planı devreye girdi. Exodus, yani öbür ismiyle uzay limanı. Muazzam bir göç limanına dönüştü. Kolonilere kaçmak için hazırlanan dev gemiler, Multico yöneticileri, sponsor C E O'ları, askeri elitler. Gökyüzüne yükselen bu gemiler geride tek bir şey bıraktı. Düşen, yanan parçalardan bir dünya. Fakat hepsinin gidemediği bir gerçekti. Milyonlar yer altında yer aradı. Gökyüzünde yüzen Ark platformları, yeryüzünde yürüyen makineler, toprağın altına kadar giren sensör ağları. Dünyanın dört bir yanındaki metro ağları, doğal mağaralar, eski sığınaklar birleşerek yeni bir harita çizildi. Bu yeraltı şehirlerinden birisi zamanla diğerlerinden daha çok duyulacaktı. Speranza. Speranza'da yüzeye çıkmayan, Ark korkusuyla yaşayan binlerce insan vardı. Elektrik, su, yiyecek, ilaç hepsi sınırlıydı. Eski Multico logoları kırpılmış, Vaya reklamları, Holt of Holo panelleri hurda halde duvarların arasında kalmıştı. Bazı yaşlılar hala The Finals'ı hatırlıyordu. Bir zamanlar insanlar arenalarda birbirini vurur, biz de evde tezahürat yapardık. Şimdi ise dünya arenanın kendisi olmuştu. Speranza'daki herkes yüzeye çıkamazdı. Çoğu bir daha geri dönülmeyeceğini biliyordu. Ama bazıları, bazıları için ölüm açlıktan daha adil geliyordu. Bunlara Raiders dendi. Raiders yüzeye çıkıp paslı kemer denen yıkık bölgelerde dolaşıyordu. Ark makinalarını avlıyor, parçalıyor, eski dünyadan kalma teknoloji, malzeme ve yiyecekleri arıyorlardı. Ark makineleri artık gökyüzünün ve yeryüzünün gerçek sahipleriydi. Düşürdükleriyle geriye kalan parçalar Raider'ın en değerli loot'uydu. Kendi atölyelerinde silaha ve zırha dönüşüyordu. Bazı Raider'lar şöyle diyordu. Ark sadece bir makine değil, arkasında bir irade var. O arenayı savunan zihin şimdi tüm dünyayı arena yaptı. Kimse kesin olarak bilmiyordu ama şu kesindi.
Ark, insanlığı artık oyuncu olarak görmüyordu. Sadece gürültü olarak görüyordu. Bazı Raider'lar yüzeye her çıktıklarında tuhaf bir dejavu hissediyordu. Baraj savaş alanındaki kasaların etrafında dönerken, uzay limanının dev kapıları arasından geçerken, gömülü şehrin kumla gömülmüş gökdelenlerine bakarken, sanki buralar bir zamanlar oynadıkları sanal arenaların gerçek versiyonları gibiydi. Belki de o arenalar en baştan bu çöküş simüle edilerek tasarlanmıştı. Veya belki de The Finals, Ark'ın geldiği dünyayı hazırlayan büyük bir stres testiydi. Multico, sponsorlar, Vaya, Ospius, Dison hepsi sahneden silinmişti. C N S'in yıllar önce sorduğu soru hala havadaydı. Duvarların ötesinde ne var? Ama artık cevap belliydi. Duvarların ötesinde arenalar yoktu. Duvarların ötesinde paslı kemer vardı. Ve artık o paslı cehennemi Raiders'lar yönetmiyordu. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Evet dostlar, Arc Raiders'ın tüm hikayesini elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Her yeni güncelleme ile bu evren daha da büyüyor. Ben de tüm detayları sizlere ulaştırmaya devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben Paytak, yeryüzünde görüşürüz.